Evet hanımlar, Hanımelinden Oyalar kanalım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi böyle bir menekşe, mor menekşe oyası tarifi vereceğim. Benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çimenini yapmakla başlayalım. Önce bir örümcek çekiyoruz. Orta boy bir örümcek oluyor. Tığımın başına iki defa doluyorum. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battıya batıyorum. bir, iki, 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 dört de, dört defa da çekiyorum. Ondan sonra dört zincir çekip trabzanımın arkasına batıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın arkasına batıyorum. Tekrar bir dört zincir daha çekiyorum. Trabzanımın arkasına batıyorum. Ondan sonra sık iğne yaparak trabzanı doldurarak aşağıya iniyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar tığ battımın içine batıp burayı sabitliyorum. Ondan sonra tekrar örümcek yapıp orta boy bir örümcek, tığımın başını iki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. bir, iki, iki, iki olarak dörtte çekip bir zincir çekip sabitliyorum ve serum halkası takıyorum buraya. Ondan sonra trabzanımı sık iğne ile doldurarak aşağıya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa sık iğne yapıyorum. Gene aynı tığ battımı batıyorum. Buraya sabitleyip tekrar orta boy bir örümcek, tığımın başına iki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. bir, iki, iki, iki olarak dört çekiyorum. Ondan sonra tekrar dört zincir çekip trabzanımın arkasına batıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Aynı işlemi üç defa yapıyorum. Trabzanımın arkasına batıp aşağıya doğru trabzanımı dört sık iğne ile doldurarak iniyorum. Tığ battımın dibine batıp sabitliyorum ve size şimdi üstüne yapacağım menekşeleri göstereceğim. Bu şekilde oluyor çimeni. Mor ipimi alıyorum. Buraya sabitliyorum ve birkaç zincir çekerek buraya bu çimene batıyorum. Ortadaki <clears throat> üç tane e, pipirik yapmıştık. Onu ortadakine batıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum buraya. Bu battığım pipiriğin arkasına batıp tekrar beş zincir çekip serum halkama batıyorum. Ondan sonra burada bir fıstık oyası örneğiyle menekşemi yapıyorum. yedi tane zincir çekip Fıstık oyasını yapmaya başlıyorum. Zincirin altından tığımla girip böyle yapıp uzatıyorum. Tekrar zinciri altından girip çektiğim ilmeği uzatıyorum. Böyle on beş defa dolduruyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş defa doldurup ilmeklerin hepsini birden çekiyorum. Ve serum halkasına batıyorum tekrar. Zincir çek, burayı sabitliyorum bir zincirle. Ondan sonra yedi zincir daha çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bu zinciri biraz uzatıyorum. Zincirin altından geçip tekrar çektiğim zinciri uzatarak on beş defa tekrar dolgu yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çekip dolguların hepsini birden çekiyorum ve serum halkasına sabitliyorum. Aynı şekilde yedi zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı işlemi tekrarlıyorum. on beş defa dolduruyorum buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş defa doldurup tekrardan hepsini birden çekip serum halkama girip tekrar beş zincir çekip iki, üç, dört, beş, hemen gene o üç, e, ikinci pire şey yapıp batıp arkasından beş zincir daha çekip battığımız yerin arkasına böyle bir böyle bir tomurcuk gibi yapıp beş zincir daha çekiyoruz. dört, beş. Serum halkasına tekrardan batıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on beş defa dolduruyoruz. beş, altı, yedi, on beş defa dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Var ki akşama.
Birden çekip tekrar serum halkasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zincirimizi uzatıyoruz burada. Aynı şekilde fıstık oyasını yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrardan çekiyoruz. Aynı şekilde serum halkasına batıp menekşemin son yaprağını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine aynı şekilde on beş defa dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Birden çekiyoruz. Tekrar serum halkamıza batıyoruz. Buraya sabitliyoruz. beş zincir çekip öteki çimenimizi atlıyoruz. Ortadaki dörtlü zincire batıyoruz ve burada bitiriyoruz. Oyamı ütüleyip size göstereceğim. Umarım siz de çok beğeneceksiniz. Ben çok beğeniyorum bu oyayı. Siz de beğenirsiniz umarım. Evet hanımlar, oyamın ütülenmiş hali böyle. Benim çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.